Merhaba herkese. Bugün sizlere sukulent nasıl çoğaltılıyor onu anlatacağım. Ben birkaç senedir bu bitkilerin içindeyim. Herkese de hediye gönderiyorum arkadaşlarıma. Soruyorlar nasıl oluyor, nasıl çoğaltıyorsun diye. Şimdi bunu videoda paylaşacağım. Burası teras. Dış hava şartlarında daha iyi yetiştiklerini düşünüyorum ama içeride de oluyor. Şurada mesela güzel bir sukulentim var. Bunun olgun olan kısmından aşağıdan şöyle hafifçe çıt diye bir tane dalından kopartıyorum. Şurada boşluk bir yer bulalım. Ben bunları yaparken tabii bir kaba bir sürü kopartıyorum, dolduruyorum, seriyorum. Bunları koymak için ben ince bir kap kullanıyorum. Şöyle saksı altlıklarını kullanıyorum. Çünkü çok fazla toprağa ihtiyaç duymuyorlar. Kökleri çok aşağı kadar gitmiyor. Daha sonra büyüdükten sonra büyük olanlara geçiriyorum. Kaktüs toprağını alıyorum. Üstüne gelişi güzel seriyorum. Bir haftada hiç sulamıyorum. Sulayınca çürüme ihtimalleri yüksek oluyor. Bir hafta sonra da 2 günde bir sulamaya başlıyorum. Ben böyle bir fısfıslı bir sprey şişesinin içine su koydum. 2 günde bir oradan su sıkıyorum. Şuradan bakın, bunlar 10 günlük. Size göstereyim 10 günde ne duruma gelmiş. Bakın minnoşlar büyüyor. Bunlar daha büyüyecek. Buraya alana kadar, şöyle şu hallere gelene kadar bekletiyorum. Daha sonra alıyorum. Bunları da dün yeni yaptım. Taze. Buraya geçirdikten sonra da kış aylarında 15 günde bir suluyorum. Bazıları da kocaman, onları koparmaya kıyamıyorum. Ama diplerinden, aslında alt kısımlarından kopardıkça bitki gençleşiyor. Aslında hep yapmak lazım. Bir de bugün yaptığım bir aranjmanı göstereyim. Bunu da bir arkadaşım istemişti, ona hediye yaptım. Yanında da tesbih çiçeği. Tesbih çok kullanıyor. Bakın buradan kesiyorum. Yanlarına koyuyorum. Bu da kolay çoğalan bir tür. Toprağa sererek çoğalıyor. Başka bir videomda da tesbih çiçeği çoğaltma işlemini göstereceğim. Hoşça kalın.